İkbal ehliyet kursuna yazılmışken ben de ona trafik levhalarını soracağım. Bakalım ne kadar bilecek. Bu hem ona ders olur bir. İlk levhamız geliyor.
Sola dönüş. Ay sağa dönüş pardon.
Yok aşkım.
Sağa dönüş, sağa dönüş yasak. Ay, sağa dönüş yasak Barış.
Hayır.
Ne?
Sağ tehlikeli viraj.
Aynı şey. Sağ dönüş yasak işte.
Nasıl aşkım?
Viraj yapmak yasak.
Viraj, viraj.
Üç tane yol var. Tamam mı? Ama araba sağdan da gelebilir, soldan da gelebilir. Dikkatli git diyor burada.
Aşkım öyle bir sallıyorsun ki sınavda ne yapacaksın?
Aşkım ben daha bunlara çalışmadım. Bana bir kitap vermediler. <laughs> Ben uyduruyorum.
Üç şeritli yolda soldaki yolda çalışma var. Soldan sağa geç demek bu yani.
Ay ne saçmalık. Kavis var.
Kavis.
Böyle zıplıyorsun ya şöyle. O dikkat kavis var demek.
Kavis mi onun adı?
Kavis. Tüm Kasis kasis.
Kasis.
Ama doğru bildim yani. Bunu say.
Neyse 3'te 1 doğru.
Ay ben bunu çok biliyorum. Park yapmak yasak galiba. Barış bunu ben çok görüyorum. Durma durma.
Değil değil.
Durma demek. Burada durma.
Bu yola girilmez.
Bu yola girilmez aynı şey. Dikkat kamyon çıkabilir. Kamyonlar dikkat etsin. Çünkü aşağı.
Hayır. Kamyonlar giremez.
İki yol var. Tek yön ters gidilmez.
Hayır aşkım benim.
İki yönlü de gidiliyor.
Çift yön aynen git gel.
Ha işte onu dedim de ondan sonra sen o tepki anlamadım.
Yan. Heh. Tamam bunu da sayılabiliriz.
Kar lastiği şart demek.
Yaklaştın değiştir biraz. Heh.
Zincir zincir. Zincir takman şart.
Evet.
Park yapmak yasak.
Duraklamak ve park etmek yasaktır.
Oha bildim.
Bildin.